Buran o seramiği ver. Buran. Tamam derleş burada da.
Benim telefonla sigaram burada değil mi?
İki kişi atın onu.
Bekle, bekle.
Özel proje alanı diye ifade ettiğimiz Cami-i Kebir Mahallesi 18. yüzyıl mahallelerindendir. 18. yüzyıl ki daha öncesine de gitmekte. Aslında Fahrettin Karaarslan Harput'u aldıktan sonra Ulu Camii'yi inşa ediyor. Ulu Cami ile birlikte şimdi Türk İslam medeniyetinde ve mimarisinde şöyle bir üslup vardı. Mahalleler caminin çevresinde oluşurdu. Merkez cami alınırdı ve mahalle oluşurdu. Harput Mahallesi diye ifade ettiğimiz Cami-i Kebir Mahallesi de aslında Ulu Cami'nin varlığıyla birlikte neşvünema buluyor bu alanda. 18. yüzyıl diye hitap ediyoruz. Çünkü daha sonra restorasyon çalışmaları, tabii o dönemin restorasyon onarım çalışmalarıyla evler tekrardan koruma altına alınıyor, korunuyor. Çünkü yaşam mevcut orada. Fakat daha geriye gitmektedir. Bu Cami-i Kebir Mahallesi'nde yapmış olduğumuz sondaj kazı çalışmasında Cumhuriyet dönemi 1939, 1917 yıllarına ait sikkeler bulundu. Sırlı ve sırsız seramikler gün yüzüne çıktı. Bir takım sondaj çalışma alanlarımız içerisinde ev temelleri çıktı, duvar kalıntıları çıktı, bahçe duvarlarının niş kemerleri çıktı.
Kazı devam edecek burada. Toplamda 16 sondaj alanı düşünüyoruz biz bu alanda. Tamamında fikir edinebilmemiz için bütün alanda farklı noktalarda sondaj kazısı yaparak bu mahallede nerede ne vardı, bahçesiyle, duvarıyla, istinat duvarıyla, bütün müştemilat mekanlarıyla tamamını bulduktan sonra biz bu çalışmaları daha sonra rölöveye aktarıyoruz. Rölöveden sonra da çünkü yerlerinin tespit edilmesi ve kaybolmaması gerekiyor. Bu tespit ve tescil noktasından sonra da asıl projeye geçilerek buranın tekrar geçmiş dönemdeki yaşantısını insanlara yansıtmak adına çok önemli bir çalışma aslında bu. Biz bugün yüzünde olmayan ve yok olan tarihi yapıları tekrardan Elazığ Belediyesi olarak ayağa kaldırıp canlı kılmak istiyoruz. Cami Kebir Mahallesi de Harput'taki silüeti değiştirecek aslında. İnsanlar bu mahalleye geldiğinde 18. yüzyıl, 19. yüzyıla, yani tarihe bir yolculuk yapmış oluyor. Elazığ Belediyesi olarak özel proje alanı çevresinde yapacağımız çalışmalarla birlikte Cami Kebir Mahallesi'nin içerisinde mevcutta bulunan evlerin temelleriyle birlikte yeniden inşa edilerek bir mahalle fonksiyonu kazandırılacaktır. Fakat bu mahalle biraz da arasta, bedesten işlevi görmüş olacak burada. Mevcuttaki evler hediyelik ürünlerin satış noktaları, şairler ve edebiyatçılar lokalleri olacak. Efendim, insanların rahat bir şekilde gezip dinleneceği, oturup kafelerde kahve içecekleri, çay içecekleri bir mekan oluşturacağız.
15 Temmuz'da biz de bir etkinlik falan bir şeyler yapalım.
Biz şeyde gezmiştik o zaman abi, Gazi Tepesi'nde. Belediyenin elemanları. O zaman abi asfalt yama işi yapıyorduk.